O sultanı, o kralı der ki bir kapı yaptırır. Ve o kapıya kilitler vurdurur. Ve her bir vezir adayını içeri çağırır. Ve içeri çağırdığı ilk vezir adayına der ki şu gördüğün onlarca kilit üzerinde olan kapıyı anahtar kullanmadan açabilir misin? Adam bir kapıya bakar, bir de padişaha bakar. Efendim der, bu mümkün değil. Yani kilit anahtar olmadan bir kapı açılmaz. Anahtar olsa bile bu saatler sürer. Padişah tamam der. Diğeri gelsin. Diğeri aynı şekilde bakar, o da mümkün değil der. Ve böylelikle adaylar bir bir elenir. Ve en sonunda bir aday gelir. Padişah ona da aynı suali sorar. Der ki şu onlarca kilit olan kapıyı anahtar olmadan açabilir misin? Ve adam kapıya uzunca bir bakar. Ve sonra padişahın gözlerinin içerisine bakar. Ve der ki efendim aslında aklım bana diyor ki bu kapı anahtarsız açılmaz, mümkün değil. Ama en azından bana düşen şu kapıyı bir itmektir der. Ve kapıyı itince kapı açılır. Kilitler var ama kapı açık. İşte burada anlatılmak istenen şudur değerli kardeşlerim. Allah'ın rızası hangi kapıda saklı diye biz kullara o kapıyı itmek düşer. Biz seferden sorumluyuz. Zaferi verecek olan Allah'tır. Bize düşen o kapıyı itmektir. Kapıyı itmektir. Yani inancımızın gereğini yerine getirmek gerekir. Kapıda kilit var diye dönüp arkamızı gidemeyiz. Belki de kilitli olan o kapı değil, gözlerimizdir. İşte biz kullara düşen Allah'ın o kapısını aralamaktır. Ve hiçbir iyiliği, hiçbir hayrı küçük görmemek. Bazen olur ya, bizce küçük görülür, bazen öyle ufak ve basit görülür. Belki bir tebessüm etmektedir Allah'ın rızalığı. Belki karşıdan karşıya geçmekte zorluk çeken birinin elini tutup karşıya geçirebilmektir. Bazen birini gördüğümüz zaman onun hal ve hatırını sormaktır. Bazen birinin hayır duasını alabilmektir. Bazen yolda giderken bir taşı yolun ortasından alıp kenara koymaktır.
Bazen bir Müslüman kardeşine, evet, onun ihtiyacını görme noktasında yardım edebilmektir Allah'ın rızası. Onun için Allah'ın rızalığını yalnızca biz kendi anlayışımızla, kendi idrakimizle, işte büyük hayırlar yaparak, büyük iyilikler, büyük güzellikler yaparak Allah'ın rızalığı bundadır demek yanlıştır. Bazen çok küçük bir şeydedir, küçük bir ayrıntıda gizlidir Allah'ın rızalığı. Biz onu bilemeyiz. İşte bize düşen görev Allah'ın rızalığını kazanma noktasında gayret göstermektir. Öğrenciye düşen görev nedir? Allah'ın rızalığı, öğrenciye düşen görev dersini iyi yapabilmektedir. Dersinin hakkını verebilmektir. Hocasının ona verdiği görevi en güzel bir şekilde yerine getirebilmektir. Yeri ve zamanı geldiğinde dersini verebilmek, bir üst derse geçebilmektir. Ve hocasını ve orada bulunan büyüklerini üzmemelidir. İşte bu burada öğrenciye düşen görev bunu layıkıyla yerine getirebilmektir. Hani şair diyor ya, bir gün olur perdeyi yar kaldırır, seyri cemal ile seni güldürür. Değerli kardeşlerim, en güzel ibadet, en uygun zamanda, en uygun görevle Allah'ın rızasını kazanmaktır. En asli, en ulvi görev Allah'ın rızasını kazanmaktır. İşte bu müminin nihai hedefi olmalıdır. Ne cennet tasası, ne cehennem korkusu. Kişide olması gereken Allah'ın rızalığıdır. Allah benden razı olsun yeter anlayıştır. Allah biliyor, Allah görüyor. Ben bu işin hakkını elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar yerine getirebiliyorum. Önemli olan budur. Bazen Allah'ın rızalığı şundadır. Şöyle bir düşünün. Diyelim ki bir evlat var ve annesi veyahut da babası rahatsız. Yerde yatalak kıvranıyor. Yani anne veya baba o esnada evladından yardım istiyor. Evladın o anda şunu demesi çok derece yanlıştır, son derece. İşte ben bugünkü Kur'an'ımı okumadım, cüzümü okumadım, ben cüzümü okuyayım sonra annemle ilgileneyim. Hayır. Orada ilk görev Allah'ın rızalığı anneni veya babanı rahata kavuşturmaktır. Onun ihtiyacını karşılayabilmektir. Kur'an'ı okumak nafiledir.
Ama o esnada farz olan Allah'ın rızalı anne ve baba hizmet etmektedir. Hatta öyle ki nafile bir namaz kılarken dahi anne evladına seslendiği zaman namaz kılan evladına, namaz kılan evladın o nafile olan namazı bozup annenin isteğine cevap vermesi veyahut da babanın isteğine cevap vermesi. Eğer farz namaz kılıyorsa, son derece sıkıntılı bir durumsa, hayat memat meselesi ise evladın o namazı bozup, o farz olan namazı bozup anne ve babanın rızalığını Allah'ın rızalığı diye bilip anne ve babanın ihtiyacına koşması Allah'ın rızalığı oradadır değerli kardeşler. İşte bizi Allah'ın rızasına değerli ulaştıran önemli şey nedir diye sorduğumuzda Ali İmran suresi 31. ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Diyor ki: Kul in kuntum tuhibbunallâhe. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız, Allah'ın Resulü diyor ki fettebi'uni. Allah diyor ki eğer beni seviyorsanız benim Resulüme ittiba edin. Yuhbibkumullah. Allah da sizi sevsin. Ve yagfir lekum zunubekum. Ve Allah da günahlarınızı bağışlasın. Vallahu gafurur rahim. Allah son derece bağışlayandır ve merhamet edendir.